Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz ve yanındaki de Muhammed. Ve bu da benim arabam arkadaşlar.
Nasıl ama market?
Ve bu da ben.
Ama nasıl ama marketlerin bol.
Adopt Me oynuyorum. Roblox'tayız.
Önden buyurun.
Otur bakalım. Size evime göstereceğim.
Dur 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 dur. Gösterdiğim marketi unutmasınlar. Wow, koltukta takla.
Takla atayım.
Koltukta takla.
Evim nerede benim? Şurada.
Koltukta takla yapıyorum. Buna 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 be buna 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 şöyle bir elli like gelir. Bence bir spor, spor da yapıyorum ben koltukta. Anne. Bunu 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 bu arabayı bir oto oto yıka, yıkamaya götür bence.
Arkadaşlar Muhammed benim çocuğum oldu.
Yani bu sefer öyle. Şimdi ev eve gelince baby ol. Baby, baby olacaksın.
Arkadaşlar burası benim evim. Şimdi size göstereceğim.
Aynen.
Banyo.
Ben şey ben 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 şey şuradaki bir şeyi kırdım.
Banyomuz, camımız çok güzel.
Onu da göstersene arkadaşlara.
Arkadaşlar kırmızı ya, yalan atıyor. Arkadaşlar parti verdiğim zaman kasaya para yatır bu var.
Beni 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 bul bakayım.
Arkadaşlar.
Beni bul bakayım. Beni bul bakayım.
Saklambaç oynuyor bildiğin ya evimde.
Aynen saklan.
Arkadaşlar burada da şey var. Bak böyle. Arkadaşlar böyle. Burada atlama yeri var. Atlayacağım tabii ki de. Her zaman gibi. Burada şey var. Daha yeni düzenledi sayılır. Yani düzenleyeli birkaç hafta olmuştur. Burada şarkı söylüyor birisi. Aa, bunlar ne zaman beyaz oldu balona? Balonları sen mi boyadın?
No, ben bilmem.
Of Muhammed ya. Neyse bunlar böyle kalsın şimdilik. Bir de jacuzzi'miz var oturmak için. İşte. Arkadaşlar. Şimdi de pet yerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi de göstereyim. Böyle malı işte. Burada şeyler var.
İşte parti ayısı.
Aa!
<laughs>
Ödüm kopardın.
Parti ayısı.
Pet yeri sonuçta. Kız odası.
Ha? Haydi şimdi sen şey ol.
Ayrıca
Baby ol. Baby ol diyeceğim ben sana.
Muhammed ya.
Saklambaç oynayalım evde. Haydi.
Tamam tamam. İlk önce sen e, ne bu? Dur ben dışarıda kalayım. Sen de o zamana kadar saklan.
Tamam, dışarıya git. Ben sana tamam dediğimde geleceksin.
Arkadaşlar ya saklambaç oynuyor. Muhammed de hadi çık diyor ya.
Hadi çık bakalım. Şimdi.
Buradaki balonlar da beyaz. Ama Muhammed sen bir şey yaptın mı?
No. Su renginde.
Neyse boş ver ya.
Neyse sen çık. Ben sana gel dediğimde geleceksin. Ama bakma.
Tamam. Tamam gösterme bana.
Arkadaşlar bunlar, bu benim arabam işte. Arabamı çekeceğim. Hep dur topum falan var. Hep dur topum birisi vermiş tabi. Yemek olarak hala dolup taşıyorum. <laughs> Muhammed takmış alıp veriyor ya. Bunlar var arkadaşlar. Şimdi petlere geçeceğiz. Dın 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 dın. Şu maymunla şu siyah kulaklı köpeği vereceğim. Diğerlerini vermem şapkalı. Buz kraliçesi. Arkadaşlar her şeyi bu. Bakın. Tacı bir de bu. Bunları her şeyden almıştım güncellemeden. Güncelleme bitti arkadaşlar. Kardan adam var. Onu da güncellemede almıştım arkadaşlar.
Dur ben daha saklanmadım.
Tülinim var arkadaşlar. Tülinimi çok seviyorum.
Bu nasıl bir ev ya?
Arkadaşlar.
Çok büyük büyük.
Pembe var. Pembeyi de severim. Onu da Hefter topun yanında vermişler büyük ihtimalle. Evimin kapısı kilitli ama biraz sonra parti vereceğim. Bedava maymun yazacağım. <laughs> Kim gelirse gelsin. Bedava maymun.
Ama ben şey saklanacağım can can yeri yeri buldum ama bir bekle. Tamam.
Buldum. Saklandım. Tam yanına ışınlanıyorum. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Muhammed tamam diyor. Hadi bakalım girelim. Gösterme bana, ben seni bulacağım. Yılı. Heyecanlandım. Arkadaşlar eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Abla abla istediğin şekilde saklanabilirsin.
Üst kata bakacağım. İlk üst kat. Burada bir isim gördüm. İsim var.
İsimleri kaldıralım mı?
Taçını kaldır. <laughs> Keloğlan taçını kaldırmış. Keloğlan, Keloğlan, Keloğlan da Keloğlan. Benim Keloğlan'ım. Taşını tak, tak böyle oynamayalım. Şimdi şöyle yapalım.
Benim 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 ismim yok. Değil mi?
Ben şunlardan bir tanesini sileyim.
Abla abla ismim var mı üstümde?
Var.
Hadi be. Şimdi şimdi baby ol ya da parent mi olup baby mi olup saklanacaksın.
Ben hiçbir şekilde saklanmayacağım. Sen beni otur bekle. Şu ortaya da maymunu koyacağım. Bedava maymun diyeceğim. on T L'ye maymun gel abla gel. <laughs> Pazardan elma alırım gibi.
Gel abla gel. Tazesi burada. <laughs>
Ben şunu bir ilk önce ismini Muhammed bunu cidden bir şey yaptın ya.
Evin, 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 evin orasını burasını kurcalayayım.
Evet arkadaşlar.
Allah Allah, beni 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 şimdi şimdi bul desen.
Muhammed otur hadi. Ben şimdi partiyi başlatacağım.
Bular.
Çık oradan. Çık. Çık, gördüm seni telefondan.
No, bir şimdi bekle. Mega güçlerimi açacağım.
Otur Muhammed ya maymunun yanına.
Dın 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 dın.
Ben de bir ismimi değiştireyim arkadaşlar.
Büyüdüm.
Evet.
Tamam, oturuyorum.
Avatar. İsmim, ismim Duygu ama bunlar olmaz. Bu da hadi Duygu kalsın arkadaşlar. İsmim böyle, şimdi parti veriyorum arkadaşlar. Muhammed sen de çık oradan.
Aa, girebil yakalanıyorum.
Şimdi oldu parti arkadaşlar. Devam.
Ne yapıyorsun?
Evet. Arkadaşlar şunu heceliyoruz çünkü sonra şöyle gözüküyor arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor sonra yaptıklarımız. O yüzden biz böyle yazalım. Yani ne yazalım? Parti veriyorum. Room. Room yaptı. Bana ne bunu tersine çeviriyor ya. Parti veriyorum. Gel. Evim.
Benim çok berbat.
Evim.
Çok berbat.
Mü. Mü. Mükemmel. Evet arkadaşlar, parti veriyorum. Gel, evim mükemmel. Tamam. Evet arkadaşlar. Partiyi verdim. Ay, ay Betül diye bir kız yanıma ışınlandı. Sanıyorum takipçim. Böyle ben içeriye gireyim. O da gelir şimdi. Arkadaşlar. Muhammed sen de çık, neredesin ya?
Evindeyim.
Tamam, otur bu köşede koltukta.
Kanın lezzetli bir o kızı. Çünkü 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 birazdan onu onu yiyebiliriz.
Kızda maymun maymun varmış, vermeme gerek yok. Muhammed tekrar kalk otur diyeceğim o. Kalk otur. Ağla kaldı. Teşekkürler. Dur bir arkadaşlar yazalım arkadaşlar. V T O C. Evet arkadaşlar yazdım. Dur yine yazayım, gözükmedi. Dur hiçten gözükmedi arkadaşlar. Arkadaşlar hiçten gözükmedi. Kadına para yatır dedim. Kız gitti bir T L yatırdı. Arkadaşlar şu an hiç kimse gelmedi. Muhammed sen neredesin?
Eski bağda açılıyorum kuşlar gibi.
Gerçekten de mi arkadaşlar? Ya ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane ağacı çıkmış ya.
Mahallede çocuklarla birlikte oynuyoruz.
Yanına geliyorum. Arkadaşlar.
Gel ya da gelme. Umurumda değil.
Muhammed gel. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Aa, bir sürü yemek alacağız. Dal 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 dal.
Muhammed sinir etme beni.
Şimdi tırada atarak dal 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 dal.
Arkadaşlar ne yapıyor ya Muhammed?
Aa, bir tane bir tane çocuk çocuk bana bana mavi araba verdi abla. Sana vermeyeceğim.
<laughs> Ben tamam çarptım.
Ne? Ama onu vereyim, şunu vereyim, bunu vereyim, bunu da vereyim, şunu da vereyim, bunu da vereyim.
Arkadaşlar. Muhammed otur. Neyin vardı neyin veriyor? Ne ara aldın her şeyi ya?
Boş pizza.
Yok artık.
Ay, acıktım.
Bilmedim ben. Ya Rabbim arkadaşlar.
Ya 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 ya.
Muhammed gel. Ben orada değilim. Ben şeye girdim.
Yo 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 yo.
Yanıma ışınlan. Tam ışınlanma, arabam ters döndü. Şu an uçuyor araba.
Yo yo. Yo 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 yo.
Bir arabanın ilk defa uçtum görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava... Ben de tepede kaldım. Muhammed yardım et. Muhammed.
Muhammed arabam tepe, tepede kaldı. Gel yanıma ışınlan.
Hı.
Muhammed birileriyle trade etmekle meşgul. Aa, birisi evime girmiş. Muhammed arabamı kurtar gel.
Gelemiyorum.
Arkadaşlar ben Muhammed'in ne yaptığını söyleyeyim mi? Şu an bir tane kızla trade ediyor. Kıza yemek veriyor. Kızla <laughs> kırmızı panda veriyor. Muhammed gelir misin? Yanıma ışınlan.
Hayır.
Arabam tepede kaldı.
Ne oldu? Onu ben şimdi hallederim.
Arabam. Süper Mami gelsin. Ben Süper Mami isterim. Süper Mami, Süper Mami, Süper Mami, Süper Mami.
Geldim ve şimdi o arabayı kurtaracağım.
Tepede arabam.
Merak etme. Na na na.
Gerek kalmadı, çektim. <laughs> Sen gelmeni istemiştim. Ben arkadaşlar şuraya da gidelim istiyorsanız.
Ulan ben kurtaracaktım.
<laughs>
Şurada arabanın üstünde zıplaya zıplaya kıracaktım tekerleğini.
Bak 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 kıracağım diyor ya bir de. Arkadaşlar parka geldik. Parkta ben en çok şu kara salıncağı seviyorum ya. Mami gel, bebek oldu, seni taşıyayım kucağımda.
Hı.
Sallanalım beraber. Küçük bebeğim, küçük bebeğim, ee, ee. Küçük bebeğim, küçük bebeğim.
Miyav miyav miyav.
Kedi gibi miyavlama. Arkadaşlar şu, şu yere çıkacağız. Merak edenler var mı bilmiyorum. Çıkalım.
Geliyorum yine arabamla.
Arkadaşlar hiç söylemiyorum ki düşünün bunda ne yaptığını.
Yine arabamla geliyorum. Yine arabamla geliyorum.
Arkadaşlar burası bomboş.
En ucuzu buydu markette. Yani oyuncakçıda.
<laughs> Oyuncak, ya oyuncakçı, oyuncakçıdan ne aldın sen?
Tabii ki de. Adını bilmiyorum ama şöyle binip zıplayacağım bir şey. Eğlenceli bir şey.
Yok artık. Arkadaşlar ne aldın?
Dıdım dıdım dıdım.
Mami bana da versene, bana da ver. Sıra değil hadi.
Al kendini iki yüzle.
Hadi. Mami.
Trade eyleme.
<laughs>
Trade trade yerine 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 direkt koy.
Hadi.
Oo, bunu kim verdi?
Verdim hemen bak. Yeşil renk aldı.
Ee, Betül bir şey yapmış. Ceren yazıyor içinde de. Dur yine bir yazayım, yine belki durur şimdi.
Abla abla trambolinimi vermezsin.
Hı. Çekiyorum yazıyorum arkadaşlar. Video çekiyorum. Yorum.
Ee, bana bana versene ya direkt hemen şeyimi.
Hayır. Hmm, çok beğendim.
Abla.
<laughs> Kaçıyorum.
Abla.
<laughs>
Abla abla o tamı tamına iki yüz T L.
Betül senin peşini bırakmıyorum abi. Bir kahve içelim diyor. Mami gel arabama bin. Gel gel çıkartayım yoksa bu kız seni gebertir. Ha, nereden buluyorsun beni?
Ay aa.
Mehmet, Mehmet, Mehmet gitti.
Arabanın altında sıkıştı. Oğlum bas bas. Bas merak etme.
<laughs> Mehmet'ten kaldım.
Merak etme. Kafam dayanıksızdır. Ölürüm direkt.
Dur arkadaşlar ne var yazacağım ya.
Sen saklan. Ya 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 ya. Üstünde zıplamak yerine de bir yardım etseniz.
Arkadaşlar Muhammed'i hiç tanımıyorum. Şimdi yine yazacağım.
Oğlum sen de benim ne üstümde duruyorsun. Bak ya.
Video çekiyorum yazacağım arkadaşlar. Belki. Hmm. Hadi Muhammed bin. Arkadaşlar video çekiyorum yazacağım. Ben ne böyle bir... Allah. Hadi Muhammed bin. Muhammed.
İnemiyor. Bir yere ışınlandı. Yes dedim.
<laughs> Yanımda ışınlanacağım. Şimdi nereye ışınlanacağım gör bak. <laughs> Ne haber Mami?
Ya ya ya.
<laughs> Muhammed'den petin var mı?
Aa, yirmi
Ondan bir kez de ben de kalmıştım. Dur bak göstereyim hatta. Arkadaşlar buradaydı. Size gösterecektim hatta unuttum ama. Kartopu savaşı. Muhammed'e kartopu fırlatın. Kartopu savaşı.
otuz bir T L'm var.
Bir.
Utanmaz.
<laughs> otuz bir T L ile ne yapacaksın? Gel bin.
Tabii ki de dondurma alacağım.
Muhammed sakın otuz bir tane dondurma almayı aklından bile geçirme.
Ee,
Herkes bana para yatırıyor şu an, farkında mısın? Ben bir evime reset çekeceğim arkadaşlar.
Şuna bir al.
Evimde birileri var.
Takoyu al. Redi al.
Arkadaşlar Muhammed'i hiç koymuyorum bile.
Yeşil al. Ve mega dondurma. Şimdi bunu alalım.
Aman yarabbim.
Çileği alalım.
Arkadaşlar ya.
Beyazı alalım.
Muhammed bildiğin dondurma alıyor.
Griyi alalım.
Oha, kaç tane daha alacağım ya?
Ve mega dondurma. İki tane dondurma aldım. Aa, ben şey penguenlerle beraber oynayacağım. Penguen, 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 penguen. Bakın. Çok sıkıcısın. Bence dondurmacıya da dondurmacı abi bayılacağım.
Gittik.
İşim gücüm o. Abla, dondurmacıya gelme. Bunu yiyorum çünkü. Am, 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 am. Çok lezzetli.
Dondurmacının tepesini yiyor Muhammed. Arkadaşlar ya.
Şu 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 kırıntıya bitirdim. <laughs> Ben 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 nasıl? Oo, altın penguen. Gel buraya.
Herkes partimden gidiverdi. Hop tıt aşağı.
Şimdi ben senin evine gelmiyorum. Şimdi ne yapıyorum?
Şimdi Muhammed'in evine gidiyoruz arkadaşlar.
Fakirim ben.
<laughs> Arkadaşlar Muhammed fakir ya.
Bence bence hiçbir şeyle bence hiçbir şeyle ilgilenmiyorum.
Fakir ya, yardım edelim.
Bak reset çekeceğim. Şimdi ev, e, ışınlan benim yanıma.
Yanına ışınlanacağım.
Dur ben daha eve gelmedim.
Sen bir gel eve, ben kurtarmıyorum.
Dur abla, evimi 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 düzenleyeyim.
Geldin geldin. <laughs> Biz gelene kadar düzenliyor. <laughs> Neyse dakika bak geldik. Ne yapıyorsun? Kutunu düzenliyor.
Aynen, kutu kutu belediye gelecek abla şu an.
Evet.
Abla onda kal bir. Onu onun üstünde kal. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Bakın havada oturuyor.
Ben şu an havada mı havada oturmuyorum. Ben şu an ben şimdi havada oturuyorum.
Şuraya bir televizyon alacağım.
Ay kız odası bana mı yaptın? Çok teşekkür ederim. Sen artık odada yatarsın. Hadi bay. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Kendi evinde bana oda yapmış. Kendi koltukta yattı. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Ha ne dersin Muhammed? Gel dışarı çıkıp da bitirelim.
Niye?
Arkadaşlar. Şurada bitirelim videoyu. Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Muhammed'in evi pembe, tam pembe. <laughs> Gerçek, gerçekten evim pembe mi? Muhammed gel onu boş ver, gel gel. Videoyu bitireceğim.
Ben bitir.
Tam bitir diyor ya.
Hadi gel gel, havalı bir şekilde bitirelim, hadi gel.
Ay, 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 ay.
Arkadaşlar böyle tarz oyunlar gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Mahmut hala uğraşıyor arkadaşlar.
Okul açıyorum.
Oha. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dört tane dolap aldım. Şimdi, şimdi, şimdi ne, ne, ne oynuyoruz? Söyle.
Dur bekle.
Amerika.
No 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 no.